Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü makalemizin konusu Muattıla. Bildiğiniz üzere Muattıla, Mutezile mezhebine verilen isimlerden biridir. Muattıla, Allah'ın zatını sıfatlarından tecrit edenlere verilen isim. Muattıla kelimesi sözlükte boş ve hali olmak anlamındaki atıl kökünden tefil kalıbından türeyen muattılın isim şeklidir. İlk dönemlerde Allah'ın zatını sıfatlarından soyutlayanları ifade eden muattıla, sonraları Allah'ın varlığını tanımayan, tabiatın yaratıcının tasarrufundan bağımsız varlığını sürdürdüğünü ileri sürenler için de kullanılmıştır. Kaynaklarda muattıla yerine ehli tatil tabiri de geçmektedir. Tatil görüşünün ilk defa 2. yüzyılın başlarında Cad bin Dirhem tarafından ileri sürüldüğü kabul edilir. Bu sebeple Ahmet bin Hanbel, Buhari ve Ömer bin ve Osman bin Said et-Darimi gibi erken dönem alimleri tatil anlayışını reddeden eserler kaleme almışlardır. Zamanla alimler kainatı yaratıcıdan, Allah'ın zatını sıfatlarından veya sadece mana sıfatlarından yahut tevile giderek kitap ve sünneti delalet ettiği manalardan soyutlama şeklindeki farklı görüşlerindeki tatil görüşlerinden bahsetmişlerdir. Şehristani, Allah ve ahiret inancına sahip olamamış, duyulur nesnelerden akledilir aleme geçiş yapamamış ve metafiziğe kesin biçimde sırtını dönmüş maddeciler diye nitelendirdiği Dehriye'yi Muattılatul Arap şeklinde adlandırmıştır. Bunun yanında tenzihi ilkesine fazla yer veren ve bunun sonucunda bazı isimlerle manevi sıfatları kabul etmeyen Mutezile'nin yaklaşımı kısmi tatil, Berahime'nin nübüvveti inkarı da bir tür tatil olarak değerlendirilmiştir. İslam tarihinde zat sıfat münasebeti konusunda ilk defa ortaya çıkan fikri hareketler Allah'a sıfatlar isnat edilmesi ve tevhidin korunması noktalarında belirginleşiyordu. Bunlardan ilkine göre evrene ve içindeki bütün nesne ve olaylara hakim olan yaratıcının bilinmesi, dolayısıyla bazı sıfatlarla nitelendirilmesi kaçınılmazdır. Bu sıfatlar hem zihinde hem zihnin dışında zat ve mahiyeti çerçevesinde gerçek bir varlığa sahiptir. Cenab-ı Hakk'ın sonradan sıfat kazanmış olması mümkün değildir. Aksi takdirde onun bu sıfatların içerdiği yetkinlikten daha önce yoksun bulunduğu, dolayısıyla kusurlu olduğu, ayrıca yeni bazı özelliklere kavuşmak suretiyle değişikliğe maruz kaldığı sonucu ortaya çıkar. Buna göre sıfatların da zat gibi kadim olması zaruridir. Fakat bu durumda kadim varlıklar çoğalacağından tevhid prensibi zedelenmiş olur. Bu telakkilerin her ikisi de asr-ı saadetten itibaren Müslümanların Allah'ın zatı ve sıfatları hakkındaki inançlarına ters düşmektedir. Cad bin Dirhem tenzihe dayanan tevhid ilkesine ağırlık verip Allah'ın hariçte sıfatları bulunmadığını, naslarda ona nispet edilen yed, vecih, ayn gibi kavramların zahiri manalardan farklı şekilde yorumlanması gerektiğini belirtmiştir. Cad sıfatlar anlayışına paralel olarak Kur'an'ın kadim sayılmadığını da söylemiştir. Cad'ın görüşleri Cehm bin Safvan, Vasıl bin Ata, Amr bin Ubeyd ve diğer bazı Mutezile alimlerince benimsenmiştir. Cehm bin Safvan'a göre Allah'tan başka her şey sonradan yaratıldığından ezelde ilahi ilim ve kudrete konu teşkil edecek hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla Allah'ın ezelde alim ve kadir olduğu da söylenemez. Şu halde onun ilmi hadistir. Teşbihten kaçınmak amacıyla Allah'a vücut, sıfat bile atfetmeyen Cehm bin Safvan ehli hadis tarafından tekfir edilmiş, hatta bazı Mutezilelilerce sapıklıkla nitelendirilmiştir. Kısmi bir tatil telakkisinin benimsediği ileri sürülen Mutezile alimleri aslında Kur'an'da ve Kur'an'ı destekleyen hadis metinlerinde yer alan sıfatların mevcudiyeti kabul ederken Sünni alimlerce ısrarla vurgulanan mana sıfatları ile tevatür yoluyla sabit olmayan bazı haberi sıfatları reddetmişlerdir. İlk bakışta yaratılmışlık özelliği taşıdığı görülen haberi sıfatlar ister Kur'an'da ister sadece hadiste bulunsun, ehli sünnet kelamcıları tarafından doğrudan selef alimlerince dolaylı biçimde tevile tabi tutulmakta ve bu sebeple Mutezile anlayışına yaklaşılmaktadır. Batiniye adı altında toplanan çeşitli gruplar dini nasları makul ve sabit bir esasa veya yönteme bağlı kalmadan tevil ederken tenzih ve tevhid konusunda ileri derecede titizlik gösteren İslam filozofları naslarda Allah'a izafe edilen isimleri taabbudi çerçevede kabul etmişler. Allah'ın zatına zihinde veya hariçte herhangi bir mana, bir nitelik nispet edilmeyen selbi sıfatları da benimsemişlerdir. Selef alimleriyle Mutezile'nin ve diğer kelamcıların kabul ettiği sıfatları zihnen de olsa müstakil manalar olarak Allah'a nispet etmeyi tevhide aykırı görmüşlerdir. Bu sebeple Takiyüddin İbni Teymiye muattıla nitelemesini filozoflar için de kullanır. Maturidi ise sıfatın mana ve muhtevasını ilahi zata nispet eden filozofların tatil telakisini benimsemediğini belirtir. Muattıla, tabiatın bir yaratıcı ve düzenleyiciden boş ve hali olduğu görüşünü benimseyenler manasına alındığı takdirde tarihin her döneminde bu telakkiye sahip kimselerin bulunduğu görülür. Ancak bu anlamda Muattılanın İslami gruplarla bir ilgisi yoktur. Muattıla Allah'ın zatını sıfatlarından tecrit edenler olarak kabul edilirse burada var olduğu ileri sürülen tatil mahiyetine bakmak gerekir. Sıfat zata nispet edilen bir mana ise görüşleri literatüre geçebilecek seviyede bulunan herhangi bir Müslüman şahıs veya grubun Allah'ı bu sıfatlarından soyutladığı bilinmemektedir. Çünkü böyle bir anlayış kainatı yaratan ve yöneten kendisine ibadet edilen Allah'ın fiilen ve gerçekte var olduğu inancıyla bağdaşmaz. Bu durumda tartışma ilahi zata nispet edilen manaların belirli bir sistem içinde ifadelendirilmesiyle alakalı görünmektedir. Dinin özellikle inanç konularında niyet ve kalbin ameli esas olduğuna göre inancın yokluğunu göstermeyen farklı ifadeler itikadi bir hüküm taşımaz. Bu ifadelerin sahiplerini teşbih ve tatile nispet etmek de isabetli olmaz. Ayrıca tatil konusunda isimleri başta zikredilen Cad bin Dirhem ve Cehm bin Safvan'dan sonraki nesillere intikal eden eserlerin kaybolduğunu da unutmamak gerekir. Tatil telakisi çeşitli akaid ve kelam kitaplarıyla Milel ve Nihal türü eserlerde ele alındığı gibi müstakil eserlerde de incelenmiştir.
Arkadaşlar, bugünkü makalemizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki makalemizde görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.